Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Atilla Ateş'in Suriye sınırında yaptığı açıklama ne pahasına olursa olsun Türkiye'nin Öcalan'ı yakalayacağının habercisiydi. Ya Suriye'ye girilecek ya da Öcalan verilecek mesajı net şekilde iletildi. Baskıya dayanamayan Suriye terörist başı Öcalan'ı sınır dışı etti. Terör örgütü PKK elebaşı Öcalan 9 Ekim 1998'de Yunanistan'a gitti. Ancak iltica talebi kabul edilmedi. Önce Rusya'ya, ardından İtalya'ya sığınmaya çalıştı. Belarus ve Hollanda'ya gitme girişimleri de başarısız oldu. 31 Ocak 1999'da Öcalan bir kez daha Yunanistan'a uçtu. Burada adına sahte pasaport düzenlendi. Kıbrıs Rum kesimi vatandaşı olarak gösteriliyordu. Rum gazeteci Lazaros Mavros adına düzenlenen pasaportta Abdullah Öcalan'ın fotoğrafı kullanılmıştı. Öcalan 2 Şubat 1999'da Yunan istihbaratı tarafından Kenya'ya götürüldü. Geçici olarak Yunanistan Büyükelçiliğine yerleştirildi. Terörist başının Kenya'da olduğu ve sığınmak için Hollanda'ya gideceği bilgisine ulaşan Milli İstihbarat Teşkilatı 15 Şubat 1999'da operasyon için düğmeye bastı. Öcalan'ın Hollanda'ya gitmek için kiraladığı jetin benzeri bulundu. Birebir aynı renklere boyandı. Büyükelçilikten çıkarılan Öcalan Hollanda'ya gideceğini sandığı uçakta Türk yetkililer tarafından yakalandı. Uçak bir dakika içinde Türkiye'ye havalandı.
Bu sabaha karşı saat 3'ten itibaren bölücü terör örgütü PKK'nın başı Abdullah Öcalan Türkiye'dedir.
Türkiye, bebek katili Öcalan'ın yakalandığını dönemin Başbakanı Bülent Ecevit'ten öğrendi. İmralı Adası'nda yargılanan Öcalan ifadelerinde terör örgütü PKK'nın kurucusu olduğunu ve eylemlerini kabul etti. İdam cezasına çarptırıldı. 2002'de idam kaldırılınca cezası ağırlaştırılmış müebbet hapse çevrildi.